Neye olmuyor bebeğim? Bak normal Trendyol'un uygulamasının içerisinden yemek bölümüne geçiş yapabiliyorsun.
Bak abi. Evet biliyorum, iPhone var tamam bende.
Hangi ildesin?
iPhone kaç var sende?
Twitch'e girdim Ankara.
Reklamını yaptı bir de.
iPhone kaç var?
Bir iPhone daha gelir mi Can abi bize sponsor şimdi?
Tabi tabi.
Ne çıktı lan? Çıktı mı bir şey bundan? Umut şey.
Gold attı.
O ne?
Ha, attı bak drop aynen. Bundan bak gold pills atıyor. Bundan alıyorsunuz. Bir tane de e, Krowaz'ın içinden kırmızı
Ne işe yarıyor bu arada?
Kitap yapılıyor abi herhalde.
Krowaz küp atıyor. Birer tane bunlardan olursa bir tane kitap staff alabiliyorsunuz.
Sen şey yaparsın ya.
Kitap staff da işte iki iki buçuk G B falan.
Çeviririz abi. Yayında gösterir Ulaş. İzlersin nasıl yapılıyor.
Yayında gösteririz eğer gelirse.
Verelim bassın çıkışta.
Bakalım Krowaz'ın annesi de bir şeyler atarsa güzel olur.
E yanıyor.
Bir tane Iron Belt atsın, Glass Belt atsın, bir tane de Krowaz küp atsın abi.
Yanıyor.
Hadi bakalım.
En pahalı hangisiyse ondan atsın ya.
Iron Belt atıyor herhalde en iyi ya. Belt atıyor. Bir de küpe atıyor. Opal Earring de olabilir. Opal atıyor mu ama hiç görmedim burası. Ben yıllarca kestim bunu.
Ernik, Ernik atıyor ya. Klerik Ernik falan. Rogi Ernik.
Yani.
Benim bildiğim resistansız küpeler atıyor ama.
Yok, Klerik Ernik aldık geçen.
Aldınız mı?
Hmm.
Üstüne soda ısmarlayayım.
Abi vişne suyu bak, vişne suyu içi dolu mu boş mu bilinmiyor, anladın mı?
Allah drop atmadı ya.
Hemoglobin diyor ha.
Al drop'u görmek istiyordun, gördün mü abi?
İnsan bir en azından Krowaz küp atar ya.
Her şeyi
Şimdi bir de şöyle bir görev yapılıyor.
Her şeyi abi.
üç tane Krowaz kestiğiniz zaman bir de normal Krowaz kesiyorsunuz Bloody Krowaz'la beraber.
şimdi değil. Burada bir şey var, ışınlanma yeri var.
Bir tane aksesuar box artı yirmi beş milyon X veriyor.
Onun başında her şey
Her şeyi silip girmen lazım. Her şeyi sil. Baf A C, T V. Can her şeyi sil.
Sildim sildim.
Hani çıkmıyor oğlum bu.
O.
şey mi yok canım?
Kafama sıkar giderim.
Confirm diyeceksin ya. Şey istemiyor.
Ha, kale sahibi mi sadece staff yapabiliyor?
Evet.
Ha, önceden öyle değildi lan. Herkes basabiliyordu.
Ananı bacın tövbe yarabbi, çıkamıyorum oğlum ben.
Abi nasıl çıkamıyorsun Ulaş?
Anahtarı yap.
Abi I'ya bas.
Nereden yapacağım?
I'ya bas. Çantanda siyah böyle bir anahtar var mı Castellan?
Yok yok.
Girişten yapacağım.
Yeşil yeşil tarantula tip var mı?
yirmi altı tane var.
Tamam onu hani girişte az önce gir.
Gel benimle.
Gold plate miydi neydi, ne işe yarıyor item parçası mı?
Merak.
Evet, bundan gold pills var.
Hayret ya.
Bir de ee, Red Krowaz küp diye bir şey var.
Gel benimle.
Az önce kestiğimiz Krowaz'dan çıkıyor.
Sıkıntısız da seversin.
Eğer o da çıkmış olsaydı yüzde yüz değil drop.
Sildim.
Bu da yüzde yüz değil. İkisini birleştirip bir tane Mage kitap alabiliyorsunuz. Staff. Veya Warrior silahı da alabiliyorsunuz. Castellan itemları var. Kalkan, Dagger, Spear, Sword, galiba var.
Parti atıyorum gelmiyor ya.
Bir de staff var ama en çok staff para ediyor.
Geçer dışarıdayım şu an.
iki iki buçuk G B.
Tamam onun dışında herkese attım.
Book. Aynen book staff.
Adam gelmedi lan lan.
Ee, onu alacaktık eğer çıksaydı ama alamadık.
Nereden attın?
Yapacak bir şey yok.
Sağ tıklayıp attıysan gitmesin.
Hayır, partiden atıyor. Klandan atıyor.
Ha bir de bow var, evet. Bir de bow var. Sen öyle dedin diye kesin boş atacak can. Atmasın abi, bir örnek falan atsın. Geldiğimize değsin ya.
Kutu olan var mı üstünde ya?
Çarın itemlerini göstereyim.
Üstündeki her şeyi sil S B M V.
Dual Opal var. Yo, Opal artı Mino var.
Kutu olan var mı üstünde?
Heros artı Pontus var.
Aksesuar kutusu. Beyler.
Kutu bende var.
Ver.
yedi buglu set var. D K S yedi var.
Pervasızlık alıyorum.
I I dokuz var.
O zaman bendekileri vereyim sana ya. Dur. Neredesin?
Iron Neck iki var.
Ya ben direkt pazara gidiyorum ya bununla.
Sos üç. White Dragon Neck üç.
Direkt koyuyorum zaten.
Muro'cum hoş geldin, selamlar.
Çıktı abi.
Çek abi.
Çıktı abi.
Oğlum bu kesilmez lan.
Direkt beni anlatıyorsun, ben de Ares'teyim diye Ocak'ta başladım. İlkokul yıllarında internet kafede oynardık demiş.
Korktun mu?
Ares biraz old olmuş biraz. En eski server'a geçmişsin. Hayırlı olsun. Keyif alıyorsanız problem yok.
Taş abim bizi gezdirecektin abim, yalan etme ha.
Ares biraz P V P gibi, evet.
Gelmedin ki.
Çok item var. Selam yok mu? Crazy hoş geldin, eyvallah. Oyunun sesini açar mısın? Bir duyalım, farklı bir ses. Bakalım.
Çok kötü oldu lan.
Ya bir tane mage nasıl böyle fark edebiliyor ya?
O senin tanısı kanka.
Bize beş can ya.
Oğlum yüz on dört R T R kaldı ya.
Ben koşana kadar ölür de.
Ölür ölür abi şimdi.
Witchard hoş geldin abi, selamlar. Sessiz oynuyor diye M-Games almış ses işini galiba. <laughs> Bence o kadar da kötü değil oyunun sesleri ya. Ama şey olsa mesela Priest seslerini kapatsak. Özellik olsa. Ben Priest sesleri istemiyorum mesela. Sürekli heal geliyor ya. Müziği açalım biraz.
Yedi kaldı ya. İnşallah görmedim.
Bence gayet çok iyi. Müziği çok iyi bence.
Lan öl lan.
Drop ne çıktı bakalım arkadaşlar. Robları hazırlayalım chatte. Robları hazırlayalım. Ring of başlar geliyor.
Izdırap oldu amına koyayım.
E peri hem boş.
Allah kahretsin, bu da boş.
Şerefsiz. Tövbe yarabbim.
<laughs> Evet. Drop Ring of Bash arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun.
Şu şeyi de versene bana. Kimdeydi ya?
Görev mörev almıyoruz değil mi? Direkt çıkıyoruz. Bir şey yok zaten.
He. beş bin küsür falan olacaktı.
Kaç? Hangi sayfada?
Görmem lazım.
Sana kutuları vereyim mi?
Hah gördüm. Kaç tane alıyoruz bundan?
Ver. otuz tane veriyorsunuz bir tane kitap için.
Daha var.
Tamam, iki yüz yetmiş tane aldım.
Tamam. Umut küpü de versene Rich'e. Şunu, şunu da vereyim. Lan trade atamıyorum ki. Abi trade atamıyorum.
Dur.
Atacağım mı?
O isteyen.
Sen de mi atacaksın?
He, şunu vereyim de on, onda kalsın ya.
Merto.
beş tane tarantula dişi vererek şey yapıyorsunuz abi buradan.
Aç bakayım Umut.
Sound muted.
Anahtar yapıyorsunuz. Bu anahtarla da Dark Dragon odasına büyük boss'a çıkıyorsunuz. O drop atan boss'a çıkılıyor. Bir tane yaptık, bu yeter. Weapon of Magician and Priest yazıyor. Weapon of Warrior and Rogue diyor. Biz Magician yapacağız. otuz tane stamp veriyorsunuz. Bir tane küp, bir tane God Piece veriyorsunuz. Gold Piece. Book of Fire, Book of Ice, Book of Lightning veriyor. Priest Mace veriyor. Veya e, Priest kalkanı veriyor. Biz şunu alacağız. Fire. En çok bu ediyor. Bir de Warrior'unkilere bakalım neler var. Warrior and Asas. Gene aynı şekilde itemler aynı. Sword var. Dagger var. Bir de bow varmış abi. Spear yok. Sword, Dagger ve bow. Bunların A P'leri falan biraz düşük kalıyor. Basılması falan da zor olduğu için çok tercih edilmiyor. En mantıklı alınabilecek para eden e, kitap. Kitap staff hem health veriyor hem e, hasarı yüksek, atağı yüksek. Yani Krowaz silahlarından falan atağı daha yüksek ama özelliği olmadığı için biraz daha tercih edilmeyebiliyor. Fiyat olarak daha uygun Krowaz silahlarına göre. Hasarı yüksek, resistansı vesaire, patlama özelliği yok sadece, yanlış bilmiyorsam. Fire aldık, hayırlı uğurlu olsun. Mehmet Karahanlı bana yazıyor. Yavrum yazamazsın. Şuna tıklamamak gerekiyor. Buna tıkladığınızda içeride kaç oyuncu varsa bütün hepsini atıyor abi zindandan. Dışarıya fırlatıyor. O yüzden ona tıklamamak lazım. Yanlışlıkla tıklıyordum az kalsın. Hala öyle mi çalışıyor bilmiyorum. Kale sahibi sizi dışarıya gönderdi falan yazıyor. <laughs> Hayır oğlum, niye tıklayayım, adamlar farm yapıyor. <laughs> Tıkla diyorlar. Manyak mısın? Adamlar farm yapıyor orada. Evet, iki yüz iki yüz elli milyon civarı ediyor kitap.
Vincent hoş geldin. Oyunun en iyi staff'ı Book'tur. Yani hasar olarak en iyi staff Book abi, evet. Bir de yani şöyle bir e, mevzu var. Krowaz silahları eksi yetmiş defans veriyor. Zaten defansı olmayan bir klas. Üzerine eksi yetmiş defans yiyorsun. Kitapta öyle bir şey yok. Kitap üzerine health veriyor hatta. Ama resistansı falan galiba yok. Bir bakalım. Resist vermiyor. Tek eksik yanı bence o. Aa, veriyormuş lan. Resist de veriyor. Ha. Ama işte Krowaz silahı çift şey yapıyor. Aztek yazalım. Baksana, eksi yetmiş defans veriyor abi. Nerede? Defense ability eksi yetmiş. Artı yedisi yüz otuz bir A P. altmış flame damage veriyor. altmış flame damage. Oğlum resistance veriyormuş bu, o zaman çok iyi. Bunun artı yedisi yüz otuz A P, on iki health veriyor. dört de magic power veriyor. yetmiş altı da flame damage veriyor abi. Ve eksi yetmiş defansınız yok. Ya dediğim gibi Krowaz silahı daha pahalı. Ama eksi yetmiş defansı var. Yanında patlama özelliği var. Aztek özelliği, ne bileyim kavul yapma özelliği vesaire var. Duruma göre tercih edilebilecek silahlar. Çok zenginsen, durumun yerindeyse Krowaz silahı kullanırsın. Bir tık altında olayım dersen patlama özelliği olmayan book alıyorsun. Ama bu book'ta da işte daha yüksek hasarlar çıkarıyorsun. Health'in daha yüksek oluyor falan filan. Daha avantajlı aslında baktığın zaman.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.